Lingo Türkiye'de final etabındayız. 20.900 liralık bir kasayla Yusuf ve Tahire bugünün finalisti oldular. Biliyorsunuz sizlere 120 saniye veriyoruz ve önce 4, 5 ve 6 harfli lingo kelimeler soruyoruz. Eğer 4 harfli lingo kelimeyi yakalarlarsa yarışma boyunca kasamızda biriktirdiğimizin yarısı olan 10.450 liraya ulaşacağız. Bunu hızlıca bulacağımızı umuyorum. Akabinde 5 harfli bir lingo kelime soracağız. O kelimeyi de yakalarsak yarışma boyunca emek emek biriktirdiğimiz 20.900 liraya ulaşacağız. Sırada 6 harfli lingo kelime olacak. Sen buna çok güzel dedin Tahire. Bak şimdi 6 harfli kelimede neler oluyor. Eğer o kelimeyi de yakalarsak bu 20.900'ün iki katı olan 41.800 liraya ulaşacağız. Sonra bir süremize bakacağız. Eğer devam edelim dersek sırada 7 harfli süper lingo kelime olacak ki onun tek başına değeri tam 150 bin liradır. Bu kelimeyi de yakaladığımız takdirde bugün Tahire ve Yusuf bizden efendim toplam 191.800 lira kazanabilirler. Güzel olur.
Kesinlikle.
Şu 7 harfli süper lingo kelimeyi sonra bakarız. Şimdi buna heyecanlanmayalım. Bu bizi germesin. Biz ilk başta şu 4, 5, 6'yı halletmeye bakalım. Takıldığımız bir yer olursa da pas demeyi ihmal etmeyelim. Ben de hatırlatırım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Teşekkürler.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Biz de hazırız. O halde efendim Yusuf ve Tahire için final etabının 4 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bol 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 şanslar arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Hadi buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi Y, süre başladı.
Yeni. YENİ.
Hemen deneyelim. Yeni.
Yalı. YALI.
Yalı gelsin hızlıca.
Yöre. YÖRE.
Yöre gelsin, olabilir mi yöre? Çok güzel bir deneme. Neden olmasın? Hissettim çünkü o kadar güzel bir deneme oldu ki.
Kesinlikle.
Efendim o oraya Ö'yü hızlıca yerleştirdi Yusuf. Ve böylece sadece 10 saniye kullanarak, ki bazen en korktuğumuz yer oluyor bu dört harfli kelimeler. Tahire ve Yusuf yarışma boyunca efendim kasalarında biriktirdiklerinin yarısı olan 10.450 liraya ulaştılar. Maşallah. Aynı şekilde devam edelim rica ediyorum. Hızlarını kesmiyorum. Yusuf ve Tahire için final etabının 5 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Hadi buyursunlar. T ile başlar.
Terim. TERİM.
Hemen gelsin terim.
Tanık. TANIK.
Tanık gelsin TANIK. M ile bitiyor.
Tohum. TOHUM.
Tohum. Hemen neden olmasın?
Bir 10 saniye daha kullandık. <laughs> Sadece bizim için yeterli diye düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Ve efendim 100 saniye kala Yusuf ve Tahire 5 harfli lingo kelimeyi de yakaladılar ve yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri 20.900 liraya ulaştılar. Şahane. O zaman benim ricam şudur. 10 saniye Yusuf. Olur mu?
Yapacağız.
Hadi yapacağız.
Kesinlikle.
Yusuf ve Tahire için final etabının 6 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi N.
Netlik. N-E-T-L-İK.
Netlik. Hemen deneyelim. Netlik.
Nafile. N-A-F-İ-L-E.
Nafile olabilir mi? Çok güzel bir deneme, neden olmasın? Ben 10 saniye rica etmiştim. Yusuf hallederiz tamam sen madem öyle istiyorsun dedi. Hatta dedi ki 7 saniye benim için yeterli. Netlik ne kadar güzel bir kelime oldu. Oradan da ve aslında da çok tehlikeli bir kelime oldu.
Kesinlikle.
Fazla harf çıkınca kafalar karışır mı diye düşünürken nafile cevabı geldi Yusuf'tan. Galiba çalıştığımız yerden mi geldi biraz da?
Hep bu anı beklemiş gibi değil mi?
<laughs> Hiç efendim nafile beyhude bir çaba olmadı.
<laughs>
Ve böylece yarışma boyunca biriktirdiğimizin iki katı olan 41.800 liraya ulaştık. Üstelik 93 saniyemiz var. Şimdi tabii böyle durumlarda ben genelde ilk başta çok fazla yoruma girmeden sesli düşünürüm. Yani bu sürede yapabilir miyiz? Yarışma performanslarını düşünürüm. Sonra da derim ki ya iyi düşünün arkadaşlar derim. Arkadaşlar 93 saniyemiz var. Başka bir cümlem yok. Buyurun siz aranızda değerlendirin. Sonra ben soruyu soracağım.
Bence hiç değerlendirmemize gerek yok. Biz 35 saniye ve üzerinde kalırsa kesinlikle 7 için yarışacağımızı düşünüyorum.
35 mi demiştik?
Evet.
Ben 150'de zaten ellerimi çok yordum.
<laughs> Efendim o ciddi, Yusuf'un o ciddi alkışladığı anı tekrar seyrederiz.
<laughs> Hazırım.
Orada bizi 7 harfli süper lingo kelime bekliyor olacak ki kendisinin tek başına değeri tam 150 bin liradır. Yusuf ilk defa bu kadar motive alkışladın şu an. <laughs> O zaman ben sorayım. Yusuf ve Tahire, şu ana kadar biriktirdiğimiz tutarın üstüne artı 150 bin lira getirme ihtimali olan ama kendisiyle beraber kazandığımız her şeyi kaybetme riskini de barındıran 7 harfli süper lingo kelime için 93 saniye kala devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Ediyoruz efendim.
35 istemiştik, 93 geldi. Ama sizden son bir gerçekten mücadele istiyorum. Aynı kararlılıkla şöyle bir nefes alalım. O halde efendim bir kere daha bol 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 şanslar diledikten sonra Tahire ve Yusuf'a final etabının 7 harfli süper lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi yapacağız. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi K.
Kariyer. K-A-R-İ-Y-E-R.
Hemen gelsin kariyer.
Kişilik K-İ-Ş-İ-L-İ-K.
Kişilik hemen deneyelim. İ'nin yerini bulduk.
Pas diyelim mi?
D.
Pas.
Pas dedik. Hiç zaman kaybetmeyelim, gayet güzel. Komodinmiş. Yakalarız. Geliyor yeni kelimemiz. İlk harfimiz L.
Ne bu?
Langırt L-A-N-G-I-R-T-E.
Langırt. L-A-N-G-I-R-T. Daha basit düşünelim. Ne olabilir?
Pas diyelim mi? Pas.
Pas dedik.
Hiçbir şey üretemiyorum buna.
Pas dedik.
Aa.
Lokantaymış. Hay Allah. Yapacağız. Sakin. Efendim kelimemizin ilk harfi Y.
Yasemin Y-A-S-E-M-İ-N.
Yasemin. Gelsin bakalım.
Yakamoz Y-A-K-A-M-O Z.
Yakamoz olabilir mi? Güzel bir deneme.
Yörünge Y-Ö-R-Ü-N-G-E.
Yörünge bize yardım etsin. Yörünge bize yardım etsin. R var, M var. Nerede? O M nerede olabilir?
Yardımcı Y-A-R-D-I-M-C-E.
Gelsin. Fazla oldu, uzun kaldı.
Çok kolay.
Yatırımmış. M ile.
Ne bu?
Gelir bir kelime.
Maske. M-A-S-K-E.
Maske. Maske dedik.
Gönderelim.
Tamam. Geliyor yeni kelime. Sakin nefes alalım. S ile.
Sarışın S-A-R-I-Ş-N.
Sarışın.
Salınım. S-A-L-I-N-I-M.
Salınım gelsin. S-A-L-N-I-M. Sakin olalım arkadaşlar. O L nerede olabilir?
Savulma S-A-V-I-L-M-A.
Savılma mı?
Sayılma.
O L nerede?
Satılma.
Sarılma. Sarılma. Olmadı. Ya. Tüh.
Yani gerçekten olacak iş değil şu an yaşadığımız.
Evet.
Kesinlikle.
Yani şurada sarışın deyip üçünü harflerin yakalıyoruz ve başında yakalıyoruz bir de.
Kesinlikle hiç aklıma gelmedi sayısal demek.
Üzücü bir an. Yani giden süremizi tamam çok müthiş bir süre bıraktık gerçekten. Bu hani hiçbirimiz muhtemelen seyircilerimiz de bunu beklemiyordu. Efendim ve her bir şekilde yani her kelimeyi de illaki doldurduk. Boş da bırakmadık. Artık final heyecanı mı? Yani
Kesinlikle.
Ne bileyim neler söyleyeceğiz? Ya bu en azından bu gelir diye düşünüyordum yani en azından.
Ya aslında eğlendik. Şöyle ben 7 harfli kelimeyi açtırmayı çok istiyordum. Hani 30 saniyeden daha fazla süremiz kalsın, açtıralım, görelim, şansımızı deneyelim istiyordum. Hiç aklımızda kalmadığı için çok mutluyum. Birlikte bir anı bıraktığımız için çok mutluyum. Beraber bu yarışmaya katıldığımız için.
Vallahi çok samimiyim, çok üzgünüm şu an yani.
Sizinle tanıştığımız için de kesinlikle çok mutluyum.
Evet Yusuf.
Güzel bir hatıra oldu bizim için. Yani ileride dönüp izlemek için. Belki olursa.
Bu kısmını da seyredin.
<laughs>
<laughs> Bu kısmını hızlı geçeceğiz.
Final kısmı hariç hepsini izleteceğim.
Abi çok enter. Yani gerçekten
Ama çok uzun, 93 saniye nereye sarıyorsun?
Evet.
ya biz bu <laughs> İlla ki o seyredilir diyor.
<laughs>
Doğru söylüyor Tahire. Çok da güzel yarıştınız. Kelimeler de geldi. Bir şekilde nihayete erdiremedik ve gerçekten çok şaşkınım.
Ha, birkaç tane bilemeyince benim bütün kelimeler beynimden sanki silindi.
Efendim gördüğünüz gibi bazı günler böyle son anları konuşmak benim için de zor oluyor. Çok da kendimi o neşeye hazırlamıştım. İlk etaptan beri de çok güzel yarışmışlardı. Ama bazen de kısmet böyledir gerçekten. Yine de ben geldiğiniz, katıldığınız ve çok da iyi yarıştığınız için sizi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Teşekkür ederiz.
Bugün tam istediğimiz gibi nihayete erdiremedik programı ama yine de güzel bir anı bırakmış olduk Yusuf'un da söylediği gibi. Sizler de buraya gelip bizimle beraber bu anları paylaşmak isterseniz, biliyorum çünkü evlerinizde en son en azından sayısal diye bağırdınız. O desteği de verdiniz ama bugün beceremedik ama sizleri de buraya bekleriz. 93 saniyede Kemal Beyciğim biz onu rahat rahat hallederiz derseniz, ki halletmesek bile sorun değil. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Burada beraber olalım, zaman geçirelim. Ayrıca TRT1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Yusuf, Tahire ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.